Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere bu videoda şundan bahsedeceğim. E, Kyani'de nasıl doğru yerleştirme yapılır ve sponsorluk ağacıyla alakalı birkaç önemli bilgi vereceğim. Bu vereceğim bilgiler emin olun ki işinizi kolaylaştıracak sizin. Şimdi Kyani'de e, başlangıç aşamasında nasıl ilerliyoruz? üç tane hat üzerinden, doğru mu? Kimse kendine dördüncü, beşinci hattı kurmuyor. Ve sistem aşağıya doğru ilerliyor. Sınırsız sponsorluk e, insanlara verebilirsiniz. Ama üç tane hat üzerinden. Şimdi e, ilk değinmek istediğim konu şu. Ortak çevreleri, ortak grupları nasıl yerleştireceğimizle alakalı. Şu şekilde ilerleyelim. Burada ben varım. Benim üzerimden gidelim. Arda. Ben iki tane çok samimi arkadaşımla el sıkıştım. Bunlardan birisinin adı Ahmet olsun. Birisinin adı Mehmet olsun. Ben Ahmet'le Mehmet'i o an için belki kariyer yapacağım diye farklı hatlara yazdım. Ama işte iş esas bundan sonra başlıyor. Bir örnekle gidelim. Buradaki üç kişi de çok samimi arkadaşlar ve ciddi anlamda ortak çevreleri var. Bunlardan birisi Emrah olsun. Emrah'a işten bahsettik. Üçümüz de anlattık ve Emrah şundan bahsetti. Ahmet, Mehmet, Arda, eğer siz bu e, işin içerisinde varsanız ben de ya kesinlikle başlarım bu işe. Ama işte bundan sonra kritik nokta şu. Emrah Mehmet'in mi altında olacak, Ahmet'in mi altında olacak? İkisiyle de çok samimi arkadaş. Ama e, zamanında organizasyon ilk kurulurken Arda şöyle bir hamle yapsaydı, Mehmet'i gidip farklı bir hat yerine Ahmet'in altına koysaydı Mehmet'i, o zaman hiçbir şekilde şu düşünülmeyecekti. Hangi hattı gireceğiyle alakalı Emrah. Emrah da buraya. Hiçbir şekilde e, ortak çevre bölünmemiş oluyor. Aynı hat üzerinde ilerliyor. Aileleri, e, çok samimi arkadaşları, iş gruplarını, birbirini tanıyan grupları arkadaşlar farklı hatlar üzerine yazmayın. Ayrı ayrı. Belki o an için bunun önemini anlayamayacaksınız. Ama bundan iki, üç, dört, beş ay sonrasında ne demek istediğim aslında bu örnekte olduğu gibi karşınıza çıkacak. Birinci bahsetmek istediğim konu buydu. İkincisi ise şu. üç kişiyle başlamıştınız bu ticarete ve ticaretiniz ilerlemeye başladı. İlerliyor, ilerliyor. Her şey çok güzel. Ekibinizden Jade'ler çıkıyor.
Yeni el sıkıştığınızı nereye koyacaksınız? Aşağıya doğru ilerleyen bir sistem Kyani. Ee, burada bakılması gereken durumlar var. Şimdi bunlar neler? Burada üç tane hattın toplam cirosundan kazanıyoruz biliyorsunuz ki. Birinci derinlik, ikinci derinlik, üçüncü derinlik, bunun hiçbir önemi yok. Aşağıya doğru ilerleyen bir sistem. üç tane hattımızın ilk başta toplam cirosuna bakıyoruz. Back ofisimizde. Atıyorum. Ee, bir hattımızda on bin Q V var. İkinci hattımızda beş bin Q V var. Üçüncü hattımızda da beş yüz puan var. Ne anlama geliyor? Ee, ben birisiyle el sıkıştım. Onu hatlarımın birisine koyacağım. Zayıf olan hattım burası. Zayıf olanı güçlendirmeye çalışırım, doğru mu? Onun için de, e, bu hattımın herhangi bir noktasına koymam lazım. Kritik nokta şu. Bu üçüncü hattımın bu kişiyi neresine koyacağım? Şimdi, e, ben bir, e, bu tarz yerleştirme yaptığım zaman düşündüğüm konu şu. Zayıf hattımın en güçlü tarafı neresi? Aşağıya doğru inerim organizasyondan. Tüm herkesi tararım. Kim efor koyuyor, kim daha fazla kariyer yapmış, kim olayın içerisinde ve bu kişiyi onun altına koyarım. En derinine. Organizasyonun her zaman en derine. Çünkü buradan yaptığım beş yüz Q V ya da yedi yüz elli Q V'lik hareket ve buradaki arkadaşımın ürettiği tüm ciro aşağıdan yukarıya katlana katlana büyür. Oysa ki, e, buradaki puanları, buradaki arkadaşımızı çalışmayan bir yere koysaydım buradaki arkadaşlara faydası olmayacaktı. E, bir kritik noktayı da şurada anlatmak istiyorum. Bazen insanlar yeni el sıkıştıkları insanlarla, kişilerle gidip sevdikleri insanın ikinci kolunu veyahut da üçüncü kolunu açabiliyorlar. O an şunu düşünüyorlar. Çok sevdiği bir aile bireyi var belki. Belki çok sevdiği bir kankası var. altı yüz elli doları kazanmasını istiyor C hızlı başlangıç bonusunu. O an için bu kişiyi o kişinin ikinci hattına yazabiliyor. Ve o da C oluyor, altı yüz elli dolar hak kazanıyor. Peki güzel o an için. Ama emin olun buradaki arkadaşınızın potansiyelini öldürüyorsunuz arkadaşlar. Şunu düşünüyor. Demek ki ben çalışmadan da Jade olabiliyorum. Demek ki ben çalışmadan da para kazanabiliyorum. Her zaman yeni el sıkıştığınızı en derine, organizasyonunuzun en derinine koyun. Üç tane hattınızdan da tek bir şerit çizin arkadaşlar. Tek bir şerit. Kimler en fazla çalışıyorsa. Ha, bazen, e, şöyle sorular geliyor bana. Arda tamam, üç tane hat belirledim ilk başta. Ama sonrasında bundan iki, üç, dört, beş ay sonra şöyle bir durum gelişti.
Ben ilk başta burayı belirlemiştim. Ama oldu ki sonraki aylarda bu hat patladı. Buraya çok doğru insanlar geldi, kariyer yapmaya başlayan insanlar oluştu. Yeni el sıkıştığımı nereye koyacağım? Tekrardan buraya mı yoksa buraya mı? Eğer ki e, böyle bir ciro bu tarafa doğru akmaya başladıysa tabii ki de yeni el sıkıştığınızı buraya koyacaksınız. Bir hamle e, ortaya koyduğunuz zaman şunu düşünün. Aşağıdan yukarıya nasıl bu katlana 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 büyür. Burası da tamam. En son anlatmak istediğim konu ise şu. E, sponsorluk. Bazen insanlar olaya özellikle yeni başlayan insanlar sponsorlukları e, başkalarına verebiliyor. Ben buradayım. Buradaki arkadaşımın sunumunu yaptım. Ve buradaki kişi distribütörlüğü kabul etti. Yanlışlıkla e, kayıt yaparken kendim sponsor olabiliyorum bu kişiye. Oysa ki buradaki kişinin misafiriydi. O çağırdı. Ben sadece ona yardımcı oldum. Sponsorunun buradaki kişi olması lazım. Ben birisine e, sunum yaptığım zaman sponsorluğunu verdiğim insanlar oldu mu birbirine? Tabii ki oldu. Ama benim için mantık şuydu burada. Ben buradayım. Ekibimdeki insanlar bu şekilde ilerliyor. Buradaki arkadaşımızla ortak bir arkadaşımız var. İkimizin de tanıdığı bir arkadaş. İkimiz de onunla işten bahsediyoruz. Sponsoru ben olmam, sponsoru arkadaşım olur. Çünkü o ona sponsor olduğu zaman sponsorluk ağacına zaten ben de sponsor olmuş olurum. Arkadaşlar bu e, organizasyon kurulum şeması, bu verdiğim püf noktalar ilk başta çok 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 kritik. Çünkü bu yaptığınız hamlelerden emin olun üç sene, beş sene, on sene sonrasında size gelir getiren durumlar olacak. Aynı şekilde e, zayıf hamleler olursa eğer yavaş kariyer yapmanıza sebebiyet verecek bu. E, bir yerleştirme yaparken bu videoyu seyredebilirsiniz. Veyahut da daha da emin olamıyorsunuz o an için sponsorunuza veya liderinize telefon açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize de çok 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 teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.